Evet, e, zaten Sağlık Müdürlüğü, e, daha doğrusu Sağlık Bakanlığı e, Çin'den gelen aşıları e, düzenli bir şekilde e, sağlık müdürlüklerine, yani Türkiye genelinde sağlık müdürlüklerine, illere dağıtılımı yapıldı ve yine hastane, bütün hastanelerde bir doktor, bir hemşire olacak şekilde veya büyük hastanelerde daha bir kalabalık bir e, eğitim şeklinde e, elemanlarını, yani sağlık görevlilerini çağırıp aşının nasıl yapılacağı ve nasıl e, uygulanacağı, e, hangi aralıklarla e, verileceği ve has-, aşının yan etkilerini e, ha-, yapılacak olan sağlık personeline anlatacaklar. E, ve bu dediğim gibi e, T C kimlik numarasıyla ve sağlık çalışanlarının e, çalıştığı yere göre e, bir planlama içerisinde yapılacak. Ve özellikle dediğim gibi e, vatandaşlara yine şunu söylemek istiyorum. Yani aşı olduktan sonra da aşı olmasanız da her zaman yine e, maskemizi takmaya ve hijyene dikkat etmeye davet ediyoruz. Ne olursa olsun aşı olsanız da olmasanız da muhakkak e, hijyeni ve maskeyi geriden durmamak lazım.
Haberlerde ne haber?
Evet.